Hiç içinizden gelen bir sesin sizi bir şey yapmaktan alıkoyduğu oldu mu? Mantıklı bir sebep bulamadığınız ama yine de güvendiğiniz o tuhaf, fısıltı gibi uyarı, işte antik Yunan filozofları, özellikle de Sokrates, buna daimon derdi. Bu bir ruh, bir iç rehber, insanın özünde var olan gizemli bir güçtü. Sokrates'in hayatına yön veren bu içsel ses, ona ne yapması gerektiğini değil, ne yapmaması gerektiğini fısıldardı. Bir emir komuta zinciri gibi değil, daha çok bir uyarı sistemi, bir koruyucu meleğin sessiz dokunuşu gibi. Bugün biz bu kavrama vicdan, sezgi, altıncı his ya da içgüdü diyoruz. Ama daimon belki de hepsinin ötesinde daha derin bir anlama sahipti. O, zihnin analizlerinin ve mantık yürütmelerinin sustuğu, kalbin ve ruhun en saf haliyle konuştuğu o kutsal anı temsil eder. Düşünsenize, bir karar aşamasındasınız. Her şey mantıklı görünüyor, herkes sizi o yöne itiyor ama içinizde bir yerlerde ince bir sızı, bir dur işareti beliriyor. Açıklayamıyorsunuz, kelimelere dökemiyorsunuz ama o hissin orada olduğunu biliyorsunuz. İşte bu Sokrates'in bahsettiği daimon'un fısıltısı olabilir. O, bizi büyük hatalardan, yanlış yollardan koruyan içsel bir bilgeliktir. Çoğu zaman sessizdir ama konuştuğunda yanılmaz bir kesinliği vardır. Hayatın karmaşası içinde, dış dünyanın gürültüsü zihnimizi ele geçirdiğinde kendi iç sesimizi duymak neredeyse imkansız hale gelir. Başkalarının beklentileri, toplumun dayattığı kurallar, sosyal medyanın yarattığı baskı. Bütün bu sesler arasında kendi hakikatimizi, kendi daimonumuzu kaybederiz. Oysa o, bizim kişisel pusulamızdır. Bizi en doğru rotada tutacak olan, yolumuzu kaybettiğimizde kuzeyi gösterecek olan odur. Bazen yeni bir işe başlarsınız ve ilk günden itibaren içinizi tarifsiz bir huzur kaplar. Her şey doğru hissettirir. İşte bu daimonunuzun onayıdır. Bazen de önünüze harika bir fırsat çıkar ama kalbinizde bir sıkışma, bir huzursuzluk hissedersiniz. İşte bu da onun uyarısıdır. Daimon kelimelerle değil hislerle konuşur. Huzur, sıkıntı, coşku veya endişe gibi duygular onun bizimle iletişim kurma biçimidir. Peki bu içsel rehberi nasıl daha net duyabiliriz? Cevap aslında çok basit. Gürültüyü kısarak, modern hayatın bitmek bilmeyen koşturmacasından bir anlığına sıyrılıp kendimize dönerek. Belki kısa bir yürüyüş, belki sadece birkaç dakika sessizce oturmak, derin bir nefes almak. Zihninizi susturduğunuzda ruhunuzun fısıltısını duymaya başlarsınız. Meditasyon, doğada vakit geçirmek ya da sadece anı yaşamak, daimon ile aramızdaki bağı güçlendirir. Unutmayın, bu güç hayatı kontrol etmek için bir araç değil. Aksine, hayatın akışıyla uyum içinde bilgece ve doğru adımlarla ilerlemek için bir rehberdir. Hayat yolculuğumuzda bize eşlik eden, bizi koruyan ve en doğru versiyonumuza ulaşmamıza yardım eden sadık bir dosttur. Sokrates'in meşhur sözünü hatırlayalım, kendini bil.
Bu sadece bir felsefi öğüt değil, aynı zamanda pratik bir yol haritasıdır. Çünkü insan kendini gerçekten tanıdığında, içindeki o bilge sesi, o kadim rehberi, yani daimonunu zaten duymaya başlar. Belki de en büyük bilgelik, dışarıda aradığımız cevapların aslında en başından beri içimizde olduğunu fark etmektir. Bu derin ve ilham verici konuyu düşündüğünüz için teşekkürler. Siz de kendi iç sesinizi dinliyor musunuz? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.